Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime mama yedireceğiz. Kabak. Böyle gördüğünüz gibi. Kabak yedireceğiz. Gel bakalım. Minnoş çenekli. Bak bakalım kameraya. Bak. Selam ver arkadaşlara. Merhaba. Gel. Hayır, elini çek ama.
Dikkatli ol, tamam mı? Minikler boğulmasın.
Aferin. Çıkartma. Elini içeri sok. Tamam. <laughs> Heyecanlı biraz. Mama yiyor ya. Hem yeni görüyor daha. Ama hayır, elini sokma aşkım. Evet. Evet. Aferin. Tamam, bekle. Bir saniye arkadaşlar. Elini içeri sok. Hı? Elini içeride daha rahat edersin. Yani en azından elini çıkartamam. Çok geldi. Fazla almıyorum. Minik minik. Küçük ya da. Evet. Küçük ya benim kızım daha. Bakalım, bekle. Ama dur. Minik minik adımlarla. Bu arada kardeşim 5 aylık, pazartesi günü 6 aylığa girecek. Büyüdü artık ya benim kızım. Değil mi? Benim kızım artık büyüdü ya. Evet. Ara ara şimdi yeni yeni başlıyorum. Ara ara sizinle birlikte videolar çekeceğiz. Yani Miloş'la birlikte. Ama dur bir. <laughs> Almanın merakında hemen. Ay helal.
Arada kaşığı eline ver, keşfetsin.
Dur ağzını temizleyelim. Al bakalım. <laughs> Kaşığı yiyor. Al bakalım. Şunu ye. Bunu ver. Onu ye. Hı. Bu mama kaşığım. <laughs> Böyle. Kasım'ın 11. ayında doğdu. Yani 11. ayın 11'inde doğdu. Böyle diyeyim. Böyle gözü kaşığı.
Uzatma, hadi de kapat.
Gel ver bakayım. Mamamıza devam ediyoruz.
İki kaşık daha yedirip videoyu kapatacağım. Evet. Evet benim kızım. Çok akıllı arkadaşları. Arkadaşları demeyeyim de abi ablaları. Çok akıllı bu kız. Ara ara yani uyumadığı oluyor. O da olacak yani. Bebek sonuçta. Evet. Bir kaşık daha yedirelim. Sonra ablalara veda edelim. Alamıyorum ya. İpleri var ya. Hı. Al bakalım. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu tatlı eller içinde bir like beklerim belki ya da yorum. Hadi size veda ediyoruz. Bak kameraya. Bak orada kim var? Bak orada bir mi varmış? Orada Milena varmış. Hadi görüşürüz.